Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Bir çay daha içer misin?
Yok içmeyeyim ya, ben gideyim artık.
Ya nereye gidiyorsun? Bir şey yemedin daha.
Yedim ya işte bir tane, yeter o bana.
E bir şey iç o zaman, bir tane daha bir şey.
Yok, yeter bu kadar. Gideyim de sizi baş başa bırakayım artık.
Efendim baba.
Kuzey neredesin?
Buralardayım, ne oldu?
Hemen dükkana gel. Şekip Uncu'nun adamları geldi. Ürün yelpazesi diyorlar, demo memo bir şeyler diyorlar.
Ne? Ya bir dakika ya, hani pazartesi geleceklerdi?
Allah Allah, şimdi geldiler. Geri gidin mi diyeyim adamlara? Kalk çabuk buraya gel. Ben ne diyeceğim bu adamlara, ne konuşacağım?
Tamam tamam. Tamam hemen geliyorum ben size. Sen oyalı adamları, ben 5 dakika oradayım.
Tamam.
Hadi, hadi eyvallah.
Nereye?
Ya babam telefon açtı. Dükkana gitmem lazım. Şekip Uncu'nun adamları gelmiş.
Nasıl gidiyor o iş?
Vallahi gidecek inşallah yani. Adamlar gelmişler ürün hakkında konuşmak için.
Sen çok iyi ettin o işi kabul etmekle.
Vallahi daha tam bilmiyorum. İyi mi ettik, kötü mü ettik zaman gösterecek onu da. Yani fakat Şekip Uncu babam bir değişik versiyonu. <laughs> Şimdi yağmurdan kaçarken doluya tutulmak da var yani.
Aman canım sana ne adamdan? Sen simit makara mı yapacaksın, çörek makara mı yapacaksın, ne yapacaksan yapacaksın. Sen işine bakacaksın.
Doğru. Öyle. Yani deneme için gelmişler. Ben aslında onları pazartesi günü bekliyordum ama işte.
E sen şimdi yapacaksın yani.
Evet.
İyi o zaman ben de annemin oradayım. Çağırırsın beni, ben de tadarım.
İyi tamam.
Tamam o zaman hadi beraber gidelim.
İyi gidelim. Hadi.
Ne kadar sürer işin?
Vallahi bilmiyorum ya.
Yani burada bekleyecek halim yok. Ben de geleyim. Babamın yanına giderim ben de.
İyi tamam, çabuk ol o zaman.
Şu bahçedekileri toplayayım geliyorum.
Çabuk Zeynep.
Ben dışarıdayım.
Yo, tamam geliyoruz biz de. Zeynep. Hadi.
Anahtarını unutma.
Tamam geldim hadi.
Bunlar şimdiden tatil günlerini yemeye başladılar ha.
Sen de işe başlamadan tatil düşünüyorsun ha. Önce bir malını beğendir adamlara, işin ilerlesin, paranı kazan. Sonra daha çok tatil yaparsın zaten.
Bütün gün birlikte olacaktık.
E ne yapayım canım? Şekip Bey'in adamları gelmiş yani dükkana.
Biliyorum.
Ya bakarsın işlerimiz erken falan biter. Ondan sonra şey yaparız. Haberleşiriz yani.
Tamam. Ben de o zaman babamın dükkanına gideyim. Gün içinde konuşuruz.
Tamam canım.
Hadi başarılar.
Hadi görüşürüz.
Bütün gün kuaförde mi olacaksın?
Başka işim yok duruma göre.
İyi uğrarım belki.
Tamam.
Oturun oturun lütfen rahatınıza bakın. Keyfinizi bozmayın. Merhaba lütfen. Ürün yelpazesi ha?
Bunlar imzamız olan ürünler.
Yani olmazsa olmaz olanlar yani.
Evet.
Şimdi madem bundan sonra siz de zincirimizin bir halkası olacaksınız.
Gülüm bir çay versene bana be.
Bu ürünleri de...
Şimdi bir saniye, bir saniye. Önce şurada bir anlaşmamızda fayda var. Bizim zincire veya halkaya falan bağlanma gibi bir amacımız, öyle bir gayemiz yok. Zaten ben bunu Şekip amcayla, Şekip Bey'le de oturdum, karşılıklı konuştuk bu mevzuyu. Şimdi biz bizden bir şeyler üretmek istiyoruz. Yani bize ait olan bir şey üretmek istiyoruz. Sağ ol canım.
Yani hem farklı bir tat yakalamaya çalışıyoruz hem de yeni yeni sunumlar, servisler.
Evet, yani böylelikle de bizim Güney Bey'in ürünleriyle de hiçbir alakamız olmuyor. Müsaade ederseniz ben de size ürün yelpazemizi takdim edeyim. İmalathaneye geçeyim, bir hazırlığımı yapayım. Ürünlerimizin bir tadına bakın, ondan sonra kendi kararınızı kendiniz verin.
Tamam. Ben de bu arada bir firmayı arayayım.
Tamam, buyurun.
Bir çay daha alır mısınız?
Olur, lütfen.
Oğlum.
Gel bakalım.
Ne zaman hazır olur abi?
Bir saate hazır.
Tamam.
Canım bir müsaade eder misin? Hangisi olsun?
Şu olsun.
Bu.
Evet.
Tamam.
Tamam. Teşekkür ederim Hüseyin abi. İyi çalışmalar.
Sağ ol. Arkadaşlarınla olmayacak mıydın sen? Neden geldin?
Kuzey'in işi çıktı. Bir iki saat fırında olması gerekiyormuş.
Anladım.
Sen yemek kaçta gidecektin?
Akşamüstü erken buluşalım dedik. Biraz erken kapatacağım dükkanı.
Teslim edilecek fotoğraflar varsa ben dururum dükkanda.
Olur olur, var var.
Nasılsa Kuzey'in işinin bitmesini bekleyeceğim.
Sizin programınız nedir?
Bilmiyorum, bakacağız.
Cemre de olacak mı sizde?
Bilmiyorum. Olur büyük ihtimalle. Nasılsa kafasını her yerden çıkartıyor.
Hı. Biraz da sprey sıkayım da nikaha kadar dalgaları inmesin aşağı.
Olur.
Yavrucuğum, oradan spreyle aynayı getiriversene. Sağ ol canım. Hı. Al canım.
Ellerine sağlık Gültencim, çok güzel oldu.
Güle güle kullan canım. İyi eğlenceler sana.
Aman canım, 10 dakikalık nikah için 2 saatlik telaş işte.
Doğru, çok haklısın. Cemre, ne oluyor kızım? Ne oturuyorsun böyle kukuma kuşu gibi?
Ne yapayım anne söyle.
Oh, ben senin yaşında olacağım ki. Oturma burada. Çık, gez, dolaş. Ne güzel hava.
Tek başıma mı?
Ne var canım Allah Allah. Herkes çift çift mi dolaşıyor?
Ne yapacağım anne sokaklarda sap sap?
Hoşça kalın.
Güle güle Arzucuğum. Saatler olsun canım benim.
Çok teşekkür ederim.
Bana bak. Kuzeylerle kahvaltı ettiniz mi bugün? Gazetedeki fotoğraflar için ne dediler?
Hiç. Ben gittiğimde haber eskimişti bile.
Oo. Ayol bu haber hemen öyle gündemden düşecek haber mi? Magazin bombası. <laughs> Daha bunun Güney'le karşılaşması var. Alttan alta laf sokması var. Ay yok. Ben eskitmem bu haberi. Cemre. Yavrum bak böyle somurtup oturacaksan yani. Vallahi bak bozuşuruz ha. Vallahi yavrum benim de içim kararıyor zaten. Üf.
Canım sıkkın anne.
Ne oldu? Ne?
Ali'lere gittiğimde Zeynep'le Kuzey'i bastım.
Ama.
Zeynep'in yüzü düştü beni görünce. Arkamdan küfrediyordur herhalde.
Yani onlar şey mi yapmış yani şey... Ay tövbeler olsun. E sen de arayıp gitseydin ya yavrum.
Ya anne ben ne bileyim bunların sabah sabah... Ne bileyim karşılıklı sinir olduk işte.
Olma olma. Boş ver be. Nereden bileceksin ki?
Merhaba. Ay, Hülya'cığım hoş geldin canım benim. Gel gel. Hoş geldin, otur.
Bakın, şunu bilmekte fayda var. Güney Tekinoğlu'nun müessesesiyle bu müessese farklı müesseseler. Yani önce bunu bir netleştirelim. O yüzden herkes kendi yolunda ilerleyecek.
Rakip olacaksınız yani kardeşinizle.
Biz kendi işimizle uğraşıyoruz. Eğer bir gün onunla rekabet edecek güce erişirsek ne âlâ.
Sorun yaratmayacaksa.
Yok, bir sıkıntı yok. Güney Bey rekabeti sever.